Şey elinizde rezene kökleriniz olacak. Rezene kökü bence muhteşem bir sebze. Çok canlı bir tadı var, çok güzel bir rengi var. Muhteşem kokuyor. İçerisinde çok hafif anason kokusu var. O yüzden bizim yapacağımız kendimize özel caprese salatası için muhteşem bir seçenek. Şimdi bunları doğramaya başlayacağız. Tavanın içerisinde az yağda kısık ateşte onu terletmeye başlayacağız. İçerisine tavamızın zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağını biraz bol tutabilirsiniz. Ve direkt tavanızın ısınmasını beklemenize gerek yok. Rezeneleri tavanın içerisine atıyorum. Üzerine biraz tuz, biraz da karabiber. Ve bunu bu şekilde tavanın içerisinde bırakıyorum. Bunu karıştırmanıza hiç gerek yok. Bırakın ilk önce güzel güzel ısınsın. Bu ne yapacak? Rezenenin o müthiş suyunu salmasını sağlayacak. Ve yavaş yavaş o rezeneler o anason tadını iyice ortaya çıkaracak. Daha sonra da bunu salatanın altına kullanacağız. Şimdi yapacağımız şey, hemen kesme tahtamızı temizleyelim. Salatamızda kullanacağımız maydanozlu pestoyu yapacağız. Çok çok basit bir pesto tarifi vereceğim size. Yapacağınız şey elinizde taze maydanozunuz olacak. Sarımsak ve parmesan peyniri kullanacağız. İşte o leziz maydanozlu pesto. Pesto demek aslında ezme demek. İçerisinde sarımsak ve parmesan ve zeytinyağı var. Gerçek pesto yaptığınız zaman fesleğenli bunun içerisine çam fıstığı da ekleyebilirsiniz. Buna da ekleyebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Daha doğal bir lezzetin peşindeyim. Muhteşem kokuyor. Şimdi hemen bu aletlerimi bırakıyorum. Bir tane kaşık alıp pestomu bir kaba transfer ediyorum.
Şimdi hazırladığımız pestoyu kenara alıyoruz, biraz bekletiyoruz ve bakıyoruz rezeneler ne hale gelmiş. O yavaş yavaş pişen rezenenin suyunu görebiliyorsunuz. Adeta o lezzetli suyunu bırakıyor, muhteşem anason kokusu yakalıyoruz. Ve hafif hafif karamelize olmaya başlıyor. Bunu yüksek ateşte yapmanıza gerek yok. O suyu bırakmasını istiyoruz. Bütün lezzeti o güzel suyun içerisinde. Uçuşan damlaları bile görebiliyorsunuz şu anda. Evet, zeytinyağımızı da yerine kaldırıyoruz. Şimdi yapacağımız şey domateslerimizi hazırlayacağız. Domateslerimizi çok basit bir şekilde dilimlere keseceğiz. Güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz şey yavaş yavaş artık o rezenenin lezzetinin ve suyunun karamelize olmaya başlaması. Asıl o güzel anason tadının iyice artık doruk noktaya geldiği an. Hemen bir spatula. Burada yaptığım şey spatula ile rezenenin yumuşaklığını kontrol ediyorum. Yapmak istediğiniz şey rezeneleri çok yumuşatmak istemiyoruz. Çünkü salata ve tazelikten bahsediyoruz. Yani çıtırlık olması lazım ve rezenenin dişe geliyor olması lazım. Burada yaptığım şey de o. Rezenelerimiz hazır. Altını kapatıyorum. Son birkaç defa daha şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve bir kaşık alıp şimdi tabaklamasına geçebilirim. Yaptığım şey rezeneleri güzelce domateslerin etrafına dağıtıyorum.